Burası Türkmenistan. Türkiye'nin de içinde bulunduğu bağımsız 7 Türk devletinden biri. Ülkenin bizdeki gibi kendine özgü bir başkanlık sistemi var. Türkmenistan Devlet Başkanı ise çok renkli bir kişilik. İsmi Kurbankulu Berdimuhamedov. Önceki diktatör Sapar Murat Niyazov'dan sonra başkan oldu. Kurbankulu'nun saymakla bitmeyen yetkileri ve yetenekleri bulunuyor.
Elinde gitar, şarkı söyledi, kadınları mest etti. Sahnedeki şarkıcı Kurbankulu Berdimuhamedov, Türkmenistan'ın devlet başkanı, koltuğuna yasal güvence getirdi, ölene dek iktidarı garantiledi.
Yani anlayacağınız Kurbankulu ülkenin genelkurmay başkanı, cumhurbaşkanı ve başbakanı. Kısacası her şeyi diyebiliriz.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Türkmenistan, Kuzey Kore kadar sinirli olmasa da dünyanın ikinci Kuzey Kore'si olarak görülüyor. Çünkü Türkmenistan şu anda Kuzey Kore dahil dünyanın en özgür olmayan ülkesi. Açıklama kısmına linkini eklediğim 2019 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksi sıralamasında Türkmenistan 180 ülke arasında 180. olmuş. Kuzey Kore ise 179. Tabi biz de bu konuda eksik değiliz. Üst sıraları zorluyoruz. Türkiye ise 157. sırada. Türkmenistan Başkanı Kurbankulu, Kuzey Kore lideri gibi monoton değil. Arabasına atlayıp korumalarına spor yaptırmıyor, kendi yapmayı tercih ediyor. Kendisi tam bir spor aşığı. Bodybuilding'e gönül vermiş, dünyanın en hafif halterini kaldırıyor ama yüzündeki mutluluk paha biçilemez. Kendisini alkışlatmayı ise ihmal etmiyor. Medyaya ilginç malzemeler vermekten kaçınmayan başkan her türlü sporu yapıyor. Basketbol, futbol, voleybol, masa tenisi ise yaptığı sporlardan birkaç tanesi. Bisikleti tek elle sürme ustası. Bisikleti tek elle sürerken basketbol oynuyor, silah atışı yapıyor. Bir Rizeli kadar olmasa da tam bir çay sevdalısı. Çay üzerine kitap yazmış ve kitabını kutsal kitap gibi öptürmekten sakınmayan bir lider. En sevdiği şeylerden biri ise diktatörlerin olmazsa olmazı kendisini alkışlatmak. Alkış ritüelinden çok hoşlanıyor. Arabaları da çok seviyor. Drift hastası. Koy benzini gazlasın, ver virajı yanlasın der gibi drift yapmayı da eksik etmiyor. Ve olmazsa olmaz ritüeli kendisini alkışlatmayı eksik etmiyor. At bayramında ata binmeyi çok seviyor ama arada bir attan da düşmüyor değil. Bisiklet, bowling, at, silah, DJ'lik, drift ve alkış, alkış, alkış. Yani anlayacağınız Kurbankulu'nun çok mutlu olduğu kesin.
Peki gelelim asıl konumuza. Türkmenistan'da halk nasıl yaşıyor? Halk da Kurbankulu kadar mutlu mu? Şimdiye kadar başlıkta bahsettiğimiz dünyanın en enteresan başkanını anlattık. Bu kısımdan sonra ise en gaddar olan kısmını anlatacağız. Çünkü Türkmenistan dünyadaki petrol ve doğalgaz rezervlerinin %11'ine sahip. Yani dünyada en çok petrol ve gaz kaynaklarına sahip 4. ülke. Ve bu ülkenin insanlarının %60'ı Türkiye'de restoran ve lokantalarda bulaşık yıkayarak para kazanmaya çalışıyor. Hakikaten bu durumu eleştirmemek elde değil. Evet, karşınızda dünyanın ikinci Kuzey Kore'si Türkmenistan. Cumhurbaşkanı'nın halk hayatının tüm yönleri üzerinde tam kontrol sahibi olduğu dünyanın en baskıcı ve kapalı ülkelerinden birine hoş geldiniz desek yanlış olmaz. Burada 2016 yılında onaylanan yeni bir taslak anayasa ömür boyu başkanlığa izin veriyor. Medya özgürlüğü maalesef yok. Devlet tüm basılı ve elektronik ortamları kontrol ediyor. 2019 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksi sıralamasında 180 ülke arasında 180. olduğunu en başta söylemiştim. İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre ise burası halkın en fazla baskı altında bırakıldığı ülkelerden biri. Medya ve din özgürlüğü varlığından bahsedilmeyecek kadar az ve bu baskıcı rejimi protesto edenler hükümetin yaptırımlarına maruz kalıyor. Türkmenistan Kuzey Kore kadar sinirli olmasa da aynı ligde oynuyor diyebiliriz. Çünkü burada da insanlar özgür değil, yasaklarla ve cezalarla boğuşuyor, fakirlikle sınanıyorlar. Kısaca burası vatandaşların uygun miktarda maaş almadığı, hiçbir işin rüşvetsiz yürümediği, işsizlik oranlarının çok yüksek olduğu, tüm malın mülkün sözde devlete ait olup da Cumhurbaşkanı tarafından rahatça kullanıldığı, basın özgürlüğünün sonuncu olduğu, insanların büyük bir kısmının birbirlerine Cumhurbaşkanı aleyhine davranışlardan ötürü gammazlayarak para kazandığı bir ülke. 1993 yılından beri vatandaşlar elektrik, su ve doğalgaz kaynaklarından ücretsiz faydalanmaktaydı. 2018 yılında Türkmenistan Başkanı ücretsiz gaz, elektrik, su ve tuzun sona erdiğini açıkladı. Dediniz ki ben Türkmenistan'ı çok merak ediyorum ve görmek istiyorum. Türkmenistan'ı görmek istiyorsanız ülkeye giriş yapmak için geçerli sebeplerinizin olması gerekiyor. Turistik ziyaret pek kabul etmiyorlar. Vize alan ve ülkeye giriş yapan belirtilmiş otelde kalmak zorunda. Oteli değiştirirse veya tanıdık birinin evinde kalırsa ülkeden sınır dışı edilebilir. Şehirden şehire seyahat edilecekse emniyet müdürlüğüne bildirilme zorunluluğu var. Hayat dış dünyaya kapalı. Ülkede internet kullanımı sınırlı. Facebook, Twitter ve YouTube yasak. İstenilen internet sitesine girme imkanı yok. Çoğu siteler Türkmenistan'da kapalı. Örneğin haber sitelerini açamazsınız. Devlete ait herhangi bir yapının fotoğrafını çekmek yasak. Akşam 10'dan sonra genellikle dışarıda kimseyi göremezsiniz. Sokakta kızlı erkekli dolaşmanız yasak. Başkan yasaklamış.
Ülkede hiçbir özel televizyon kanalı bulunmuyor. Tüm kanallar devlete ait olup ekseriyette Kurbankulu Berdimuhamedov'u göstermektedir. Gazeteler yine devletin elinde. Hiçbir özel gazete bulunmuyor. Her gün çıkan gazetelerde birinci sayfada Kurbankulu Berdimuhamedov'u göreceksiniz. Hatta sadece gazetede değil, kamu kurumlarında, uçaklarda, sokaklarda, kısacası her yerde Kurbankulu'nun fotoğraflarını göreceksiniz. Sonuç olarak her diktatörlükle yönetilen ülkede olduğu gibi Türkmenistan halkı da mutsuz ve huzursuz. Baskıcı rejime boyun eğmiş, korkudan sesi kesilmiş. Bir gün bu durumlar değişir mi? Çok zor. Allah yar ve yardımcıları olsun. Bir sonraki bakış açısında görüşmek üzere.
100 дней пути был караван, а впереди опять бархан, еще бархан, куда ни глянь, везде песок.